Hepimiz saatlerce internette zaman harcıyoruz değil mi? Masaüstüler, laptoplar, tabletler, cep telefonları derken baya baya televizyonun yüzünü göremez olduk. Hatta tüm klişeleri bir anda yaşayıp televizyon bitti ya muhabbeti bile yaptık. Derken bir pazartesi toplantısında web tv kuralım mı diyerek gaza geldik. Önce acaba pazartesi sendromu dediysek de fikir aklımıza yattı. Sonrasında heyecanımız tazeyken bir anda neler yapsak ki acaba diye düşünmeye başladık. Elimizdeki projeler mi, yeni fikirler mi, yoksa daha önce hiç denemediklerimiz mi? Karar verdik ki hepsini yapalım. Peki biz kim miyiz? Biz Deniz Yapımız. Size kısaca hikayemizi anlatayım. Deniz Yapım yıllarca televizyon ve reklam sektöründe çalışıp hep hayali kurulan bir araya gelsek neler yaparız fikriyle ortaya çıkmış bir yer. Yazan, çizen, yöneten, dağıtan, paylaşan herkes var bünyemizde. Peki bununla mı kaldık? Tabii ki hayır. Tanıdığı var mı, parası nasıl demeden bir fikrim var, acaba şunu nasıl yapsak olur diye gelen herkese kapımızı açtık. Bir anda elimizde birbirinden güzel onlarca projesi olan insanların da katıldığı koca bir aile olduk. Ve WebmiBu TV yapmaya karar verdik. Peki WebmiBu TV ne ki acaba derseniz? İçinde yemekten spora, spordan ilginç ve eğlenceli bilgilere, komikli videoları es geçmeden sinemaya ve hatta kuş beslemenin ince detaylarına kadar her şeyin olduğu bir web TV platformu. Sizden ne mi istiyoruz? Tabii ki sadece keyfini çıkarmanızı. Ha bir de bizi YouTube, Facebook, Twitter, Instagram hesaplarından takip etmenizi. Ayrıca olmazsa olmazı olarak WebMiBu TV'nin özel ricası. Sor bakalım arkadaşı var mıymış diyoruz. Varsa onlara da talibiz. Tabii sizi daha çok seviyoruz.